Herkese merhaba. Bugün gerçekten hassas ama bir o kadar da önemli bir konuya değineceğiz. Kanser tedavisi sürecinde en yakın dostlarımız, yani evcil hayvanlarımızla olan ilişkimiz. Bu süreçte onlarla birlikte yaşamak hem inanılmaz bir moral kaynağı ama aynı zamanda acaba güvenli mi diye sorduruyor, değil mi?
İşte o en can alıcı soru. Kanser tedavisi görürken evcil hayvanımla aynı evi paylaşabilir miyim? Biliyoruz bu birçok hasta ve ailesi için sadece bir sağlık sorusu değil, aynı zamanda çok duygusal bir mesele. Gelin şimdi bu konuyu elimizdeki verilerle bir netliğe kavuşturalım.
Her şeyden önce madalyonun o sıcak yüzüne bakalım. Yani bu dostluğun iyileştirici gücüne. Neden bu bağ bu kadar özel ve önemli? Resmin bütününü görmek için önce buradan başlamak lazım. Şöyle bir düşünün. Bazen sadece yanınızda size sokulan, sessizce duran o tüylü dostunuzun varlığı bile insana ne kadar büyük bir güç verir, değil mi? Tedavinin o yorucu temposunda onların o saf, koşulsuz sevgisi insanın kendini çok daha iyi hissetmesini sağlıyor. Bu gerçekten paha biçilmez bir şey.
Ama durun, bu sadece böyle iyi hissettiren bir durum değil. İşin bir de bilimsel tarafı var. Yani bu faydaların arkası boş değil, somut araştırmalarla destekleniyor. Hadi gelin o kanıtlara bir göz atalım.
Bakın şu rakam inanılmaz. Yapılan bir araştırmada kanser tedavisi gören evcil hayvan sahiplerinin tam tamına %98'i, yani neredeyse tamamı dostlarının iyileşme sürecinde çok ama çok önemli bir yeri olduğunu söylemiş. %98! Bu bağın ne kadar hayati olduğunun en net kanıtı aslında. Peki bu iyileşmeye nasıl katkı sağlıyorlar? Şöyle ki, araştırmalar gösteriyor ki onlarla vakit geçirmek stresi azaltıyor, ağrı hissini hafifletiyor, hatta depresyon riskini bile düşürüyor. Bir de işin fiziksel boyutu var tabii. Özellikle bir köpeğiniz varsa ister istemez daha fazla hareket ediyorsunuz, yürüyüşe çıkıyorsunuz. Bu da başlı başına bir avantaj. İşte tam bu noktada şu alıntı devreye giriyor. Biliyoruz ki egzersiz kanser tedavisini olumlu etkiliyor ve hastalığın geri gelme riskini azaltıyor. Bir köpeğiniz olduğunda da mecburen daha aktif oluyorsunuz. Yani bu dostluk hem ruhunuza iyi geliyor hem de bedeninizi harekete geçirerek size destek oluyor. Harika değil mi?
Tamam, bu dostluğun ne kadar iyileştirici olduğu çok açık. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Yani potansiyel riskler. Şimdi bu süreci herkes için nasıl daha güvenli hale getirebiliriz, ona odaklanalım. Çünkü bu da çok önemli.
İşte işin en hassas noktası da burası. Bildiğiniz gibi kanser tedavileri, özellikle kemoterapi, bağışıklık sistemini biraz zayıflatabiliyor. Bu da vücudu normalde hiç sorun olmayacak mikroplara karşı bile daha savunmasız bırakıyor. Ama bakın, bu kesinlikle evcil hayvanınızdan ayrılın demek değil. Hayır, sadece biraz daha dikkatli olalım demek.
Şöyle düşünün, sevimli dostlarımız kendileri hiç farkında olmadan, hatta hiç hasta olmadan bazı mikropları taşıyabilirler. Bizim bağışıklık sistemimiz sapasağlamken bu mikroplar vız gelir tırıs gider. Ama sistem zayıfladığında işte o zaman bir risk ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden ne yaptığımızı bilmek, yani bilinçli olmak hayati. Peki ne yapacağız? Hem kendimizi hem de can dostumuzu nasıl koruyacağız? Merak etmeyin, çözümü var. Şimdi en önemli kısma, yani hemen uygulayabileceğiniz pratik adımlara geliyoruz. İşte size basit ama etkili bir eylem planı. 1. Dostunuzun aşıları tam mı? Buna bir bakın, güncel olduğundan emin olun. 2. Hijyen, hijyen, hijyen. Onu sevdikten sonra, onunla oynadıktan sonra mutlaka ellerimizi yıkıyoruz. 3. Tırnaklarını kısa tutmak önemli. Böylece istenmeyen çiziklerin önüne geçeriz. 4. Kumunu temizlerken veya herhangi bir atığıyla temas ederken dikkatli olalım. Mümkünse başkasından yardım isteyelim. 5. Yüzünüzü veya açık bir yaranızı yalamasına izin vermemek en doğrusu. Ve son olarak belki de en kritiği, kendi tedavi sürecinizi mutlaka veterinerinizle de konuşun. Onun tavsiyeleri bu dönemde altın değerinde olacaktır. Şimdi, bazı hayvanlara karşı ekstra dikkatli olmakta fayda var. Mesela, sağlık durumunu bilmediğimiz sokak hayvanları veya bağışıklık sistemleri henüz tam oturmamış çok küçük yavru kedi ve köpekler. Bu dönemde onlardan uzak durmak en güvenlisi. Bir de kaplumbağalar var. Salmonella taşıma riskleri olduğu için onlarla temastan da kaçınmak gerekiyor. Aynı şekilde civcivler için de bu geçerli. Tüm bunları konuştuktan sonra gelin en başa, o güçlü dostluk bağına geri dönelim. Çünkü bilgi ve dikkatle hareket ettiğimizde bu bağın nasıl güçlü bir şifa kaynağı olmaya devam ettiğini göreceğiz. Aslında bütün bu anlattıklarımızın özeti şu. Doğru önlemleri aldığınız sürece can dostunuzdan ayrılmak zorunda değilsiniz. Kesinlikle değilsiniz. Aksine onların o koşulsuz sevgisi ve varlığı bu zorlu yolculukta sizin en büyük moral kaynağınız, en büyük destekçiniz olabilir. Ve şimdi sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Eğer bu yolculuktan geçiyorsanız bu dostluk size nasıl güç katabilir? İyileşme sürecinizde size nasıl bir umut ışığı olabilir? Unutmayın, bilgiyle hareket ettiğinizde o tüylü dostunuzla aranızdaki bağ en güçlü ilaçlarınızdan biri haline gelebilir.